Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, 20 videodur videom olmuyor. Ben de dedim bir Miya alayım, ne yapayım artık yani. Şunu basalım da yanına gidip gelip kulenin cıgıt cıgıt sesini sizlere dinletmeyelim. Ayakkabımızla başlayalım. Saldırı hızımızla başlasak daha iyi olacaktır. Kim var karşımızda? Saber. Gel bakalım Saber. Umarım Chip de buradadır. Hemen beni kesersiniz bir. Ağlamaya başlarım. Ne yapıyorsun lan? Bana mı vuruyorsun sen bıçaklarınla bakayım? Hı, edepsiz. Nasıl yaparsın bunu?
I've seen the moon
Güzel. Bir tane daha olsa minyon kaybetti.
and the dreadful darkness follows.
Allah hep kaybettirsin sana o minyonları aslan parçası. Güzel. Hemen şunu bir alalım arkadaşlar. Aha. Yine rakibin midi burada arkadaş ya. Ama öldüler. Biri öldü en azından. Bir de flash atıyorlar. Gel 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 gel, sen de gel, sen de gel. Gel çabuk gel çabuk. Sizi bekliyoruz burada, çabuk gelin. Flashlar milaşlar atılıyor. Tiplere bak, kafayı yiyeceğim ya. Hele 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 hele. Hele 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 hele. Allah'ım ya Rabbim, al çıldıracağım ya. Bugün oğlum bana fokus atmayın lan. Vallahi küfür ederim size ha. Beyinsizler ya.
Embrace the darkness to fight.
İtmeyin koridorumu lütfen, çıkın. Allah Allah. Ne la bugün, ne oldu, hayırdır? Tüm maçlar aynı ya. Yanlış attım. Kardeş bir iki tane temel saldırı at da kesek şunu. Hadi. Kesemiyoruz. Bunu bir kesebileydim iyiydi ama. Maalesef. Öleceğiz hatta sanırım, ölmedik, güzel. Base attı bana değil mi o? O bana base attı az önce. Birazdan ilham geliyor, bekle. 4 oluyor.
We will do for this land.
Adam 4 oldu. Hiçbir şey yapamam. <laughs> En azından şu an bir şey yapamam yani. Tamam. Arkadaşlar bu kuantum yüküyle can doldurmaya çalışalım bence. Base atmayalım ya. Bir tane vuralım şuna. Tamam, şu orman daha yakın artık. Bir 4 olaydım. Gidip keseceğim şunu da. Güzel. Tamam. O benim base attığımı falan düşündü galiba ama kardeş ben Miya'yım ona göre. Alucard ve Chip. Oğlum bitiksiniz. Change sen de bitiksin. Haberin olsun. İçinizden geçeceğim oğlum. İçinizden geçeceğim. Bekleyin. Tamam mı? Erken oyunda siz böyle IQ'suzca saldıracaksınız. Tamam mı? Bir de düşüremeyeceksiniz. Ben oyundaki en fazla altına sahip olan kişi olacağım Miya'yla. Bekleyin oğlum. Bekleyin. Celladınız olacağım. Bekleyin. Ama çıkmam lazım. Koridorda oynarken en sevmediğim kahramanlarda kahraman şey abi, Chip ya.
Global bir çip mi? Olsun. IQ'suz. Şöyle bir saldırı şekli olabilir mi ya? İlham yok ama arkamda adam var, o yüzden. Çok güzel. 4 oldu. Fırtına da bitti. Ver hemen şimdi kritiği. Ver ver. Ver, bunlara neler yapacağım ben, siz daha durun. Siz daha bir şey görmediniz, durun. Hemen buradan 300 altını cukkalarız. Cukkalayamadık çünkü böldüler. Çok güzel. Ama bitirmemiz iyi mi oldu kötü mü oldu ondan çok emin değilim. Çünkü şimdi başımızı sokacak bir yuvamız kalmadı. Adam bu da hiçbir şey bilmiyor ya. Sıfır. You are mad. Hayır, you are bad bro. Yanlışın var. Buraya geliyor olabilirler mi? Atsam ne olacak ki? Çipten nefret ediyorum ya. Böyle yerlerde asla kalmamam lazım. Bunun tek yolu var, o da bu yani. Başka hiçbir yolu yok. Sıfır. Ha, zaten Miya'yım ya. Bol bol ölebilirim. Oyunu şu anki gidişata göre her türlü uzuyor. Her türlü kaybettiniz yani. Ne yaparsanız yapın. Misillemeniz falan da yok. Hiçbir şey yapamazsınız yani. Güzel, sıkıntı yok. Gelsin alsınlar kulemi. Siz de o kaplumbağayı alın bari de bir anlamı olsun. Ulti yok, yanaşmayacağım. Saber atlarsa direkt ölürüm. Gerek yok. Antin kontin işlere. Çıktılar galiba. Minyon. Minyon. Xavier mi kesti minyonumu ya? De işte şimdi şu ana kadar attığım farm hızıyla bir daha aynı ivmeyle gidemeyeceğim en azından. O kötü haber. Bakayım bir. Buna suikastçı gibi saldırabiliyor muyuz? Şunu da bir alabilir miyim ya? Saber artık gitti arkadaşlar. Güzel. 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 Veriyor musun pentayı? Yoksa dakika 20'de mi atayım? Ha? Veriyor musun? Verme. Sıkıntı yok. Ne oldu la? Şş. Oğlum bunun şeyi falan mı var acaba? Yo, az önce attı portal. Olamaz ki portalı. Hasarım bir tık artmış arkadaşlar. Tamam. Atlas abarttı ve öldü. Oğlum bu bot lan. Vallahi bu bota. Bunu normal bir insan oynuyor olamaz ya. Eyvah. Çip geliyor ya.
İyi bari. Gerçi portalı dönmemişti belki de. Ama yapacak bir şey yok. Her türlü ölürüm yani. Portal falan hikaye. 7K dakikayla yarışıyorum bu arada altında. Ne güzel farmlamış. Ulti yok. Gitmek çok akıl kârı değil.
Fight the darkness.
Yuh. Adamdan 2K fazlam var. İlham basıp bile kesemedim. Wow. Yani. <clears throat> Diyebileceğim bir şey yok. Şimdi buradaki bu dizilim de arkadaşlar. Sanırım Ulu Ejder Mızrağı yerine buraya Atlantis falan atarız. Güzel. 3 item olduk. Çok güzel. Şu an aslında kaotik silah lazım. Ama buraya Atlantis de atamayız. Düşününce bu oyun bana doğa rüzgarı lazım. Yani 4 tane fiziksel hasar var. Oy ulan biz neye şahit olduk be. Biz neye şahit olduk? Çok iyiydi. Kim ayakta? Chip. Gel lan buraya. Ama şu an kaotiği yapmamız lazım. Kaotiği yapalım. Biraz çünkü zırh delme almamız gerekiyor. Son iteme bakacağız. Eğer silebiliyorsam oyundan milleti aslında doğa rüzgarına bulaşmayabiliriz. Ama her türlü de işime yarayacaktır. Güzel. Chip sanırım şu an buraya gelemez. Herkes yukarı götürmüş. Hatta ben yukarı gidebilirim yani gidiyorsam. Bir çıkayım mı? Gerek de yokmuş aslında. Aşağıdan devam edebilirmişim. Kardeş. Bittiniz oğlum. Bitiksiniz, ben size söyleyeyim. Şansınız dahi yok yani. Alabilir miyim? Alamam. Teşekkürler, sağ ol. Devam. Az önceki fight'ta oyun bitti arkadaşlar. Aradaki altın farkı 7K. Sur verin lütfen de çıkalım. Daha fazla uğraşamayacağım. Çok erken farm attık. Bambaşka bir şey yaşandı yani şu anda.
Before we became
Şuralarda Alucard falan olabilir. Ben bir yukarıya gidiyorum. Onlar görüş aldılar. Alucard burada yok. Saber'ları çok kötü. Aşırı kötü. Dediğim gibi umarım bot falandır yani. Sanmıyorum ama bir ihtimal.
We take our share of responsibility.
Düşünmek istediğim ihtimal. Yani eli kolu kulağı beyni olan bir insan olduğunu düşünmek istemiyorum. Kaotik silah bitiyor.
Hope.
Siz de bitiyorsunuz yani. Buradan bu çıkıyor.
Güzel. <laughs> Güzel. Tek başıma bir hasar denemesi yapmalı mıyım sizce?
No moon, all mind on the arrow. You have slain an enemy. Shut down.
Tamam.
Double kill.
Keşke ilhamı daha erken bassaydım.
Take down the Lord.
Ultim yok. Saber bir yerden fırlayabilir. Gerek yok. Tamam, gördüm nerede olduğunu.
Killing spree.
Üçüncü skor da geldi. Son iteme Ulu Ejder Mızrağı cidden bunları biçer. Açabiliriz bu arada ama Saber engel olacak, evet.
We will do everything for this land.
Oldu bile. Saber birazdan buraya çift portal açacak ve kimse buradan yürümeye ihtiyaç duymadan direkt gelecek. Bir bekleyeyim mi burada? Gerek yok. Ama çok belli değil miydi ya? Neden böyle bir şey yaptık?
Double kill. Initiate retreat.
Yani çok belliydi. Hani şunun olacağı, gerçekleşeceği.
Destroy the turret. Mega kill. The enemy has slain Lord. Double kill.
Güzel. Bitirdim. Ama önce şunu keseceğim. Buraya gel.
Triple kill.
Gel. Buraya gel. Öyle kaçmak var mı? Dur. Ben biraz daha adam keseceğim ya. Dur dur dur. Ben biraz daha adam keseceğim hele dur. Zaten şu an bitiremiyormuşuz.
All mind on the arrow.
Yat aşağı. Korkmuştur inşallah. <gasps> Falan olmuştur böyle. Kes abi. Nasıl kinlendim ya. Kes Lord'u. Bunlar öyle erkenden oyun kazanmak falan yok. Kaybetmek yok.
Our turret is under attack.
Yok. <clears throat> Ezel'in Kenan'ı her gün öldürdüğü gibi ben de bunları her saniye öldüreceğim. Dur. Bekleyin.
Enemy has been slain.
Kaybetmem, merak etmeyin. Çok zor. Çok büyük bir hata lazım. Çip oyunu kontrol ediyor ya.
Hope is our deepest bond.
İlham yok. Eyvah, görüşü aldılar.
Legendary!
Güzel. İlham yok. İlhamsız oynamak istemiyorum. Bir yandan doğa rüzgarım falan da yok ya. Evet tamam, Alucard'ı gördük. Saber tehlike değil zaten. Direkt ulti basar çıkar, keseriz onu.
We take our Our turret is under attack.
Şu anda hala hasarı yüksek değil. Tek atamaz.
Swift and focused. Legendary!
Güzel. Lord almamız gerekiyor.
Our turret has been destroyed.
Diğer aslında ultim geldiğinde gidip bunları bitirip oyunda bitirebilirim ya.
Persuaded by the moon before we became
Hı? <laughs> Deneyeyim mi? Alucard nerede? Alucard yok. Alucard'ın hasarını kestiremiyorum. Başıma ne gelir? Alan hasar vuruyor ya bir de. Direkt bir anda yok etme ihtimali var.
We will do everything for this land.
Gerek yok. Lord'u bekleyelim bence. Şu ayakkabıyı satıp doğa rüzgarı koyacağım ama emin de değilim ya.
Ult is ready. Initiate retreat. The darkness to fight the dark.
Alucard yok.
Take down the Lord. Don't get ambushed.
Çimlere falan bakmanız lazım. Alu yok. Alucard bayağıdır gözükmüyor bu arada.
L shall unite.
Ya görüş vermedi ya da şurada bir yerde bekliyor olabilir.
Attack the Lord. All mind on the arrow. Launch attack. Legendary double kill.
Sil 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 sil. Hepsini oyundan sil. Uf, işte Alucard ne vurdu gördünüz mü? Bu arada kaybettik oyunu.
Enemy triple kill. Initiate retreat.
Yuzong'da ölürse oyun biter. Ama ölmez büyük ihtimalle. Hatta çocuğu kesecek galiba. Güzel. Alucard çok yüksek hasar çıkardı. Bir anda sildi beni oyundan. Baksana şu hasarı.
Double kill.
Güzel. Onu da kestiler. Hatta sanırım onu da kesebilecekler. E tabi biz de tek başımıza değiliz herhalde, değil mi? Birileri de oynuyor. Oynasın yani bir zahmet. Şimdi arkadaşlar şunu satacağız ve buraya bir tane... Aslında doğa rüzgarı hamlesini hızlıca veremeyebilirim. Bitmeyecek büyük ihtimalle. Aynen veremeyebilirim. Acaba Midas mı yapsam ve kendimi kollasam oradan diye düşünüyorum. Ya da direkt Atlantis koyup hasarı da fullleyebilirim. Ne yapsam ya? Ama doğa rüzgarı işime yarayabilir arkadaşlar. Dur. Ya bunlar Lord alıyor, ben buradayım. İtem kontrol ediyorum.
Ult is ready.
Yine gelecekler. Yine ilhamım var bu arada. Bekliyorum uygun pozisyon.
Ult is not ready.
Bu sefer gerek bile kalmadı. Bir de iyi oyunda atalım şöyle. Attığınız gankler kadar başınıza taş düşsün değil mi? Kim var ayakta?
Ult is ready. And the dread darkness follow.
Kimse yok. Tamam.
Ult is ready. Ult is not ready.
Bekle. Oğlum ölmeseydiniz lan. Bekle. Bekle. Bekle doğsunlar. Bekle. Bekle. Doğdular da zaten yani. Atlas ne zaman oynayacak bakayım?
We will do everything for this all mine
Ama işte yani change ya. Change ya. Of! Arkadaş ne çıksam tam tersinden hasar yiyorum ya. Bütün ultisini yedim elemanın. Atlas'cığım sen niye ulti atmıyorsun? Neyse daha iyi oldu uzaması. Zaten tek maç atacaktım. Ama hoş olmadı ya. Niye çıktık ki yani? Hiçbir işe yaramadı doğru düzgün. Alacaksın kili geldin aldın kuleye vur bitsin. Cık, bitemez. Bugün böyle. Var mı farklı itemler? Herkes tek yemeğe hazır ve nazır bekliyorlar. Yuzong sattı. Atlas'ın arkasında olmam lazım. Ya arkadaşlar ayakkabısız da olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Dur. Hatta var ya ayakkabıyı şu bile yapabilirim yani. Ultiyi basıp direkt hızlanıp birisine saldırmak da çok cazip geliyor bana. Sen kimsin ki oradan görüşün olmadan gidiyorsun ya? Hı. Sen kimsin oğlum? Neye güvenip gidiyorsun? Kime güvenip gidiyorsun? Yanında görüşün yok. Arkanda kimse yok. Ha bak adamlar oyunu bitirdiler. Yuzong ve Atlas. Lord alırlar. Çabuk sevinme aslan parçası. Sakin ol. Bir daha yapmam aynı hatayı. Doğa rüzgarını satar satmaz da başıma bunun gelmesi de komik. Ama öyle. Kanka sadece minyon tutmaya çalışmanız lazım. Bunlar büyük ihtimalle istemeyecekler oyun bitirmeyi. Bir hata yapıyorsun. Lord alacaklar. Lord alacaklar. İki tane vuruyor ya Alucard. Şuna baksana. Sadece yeteneklerle kesmiş. Atlamış, W vurmuş, ulti atmış. Ulti açmış, atlamış, W atmış, ulti atmış. Sonra kesmiş beni. Tamam o Lord sorun değil. Da aşağıya itemiyorum çünkü bir anda buraya ışınlanma ihtimali çok yüksek. Hadi. Alucard nerede? Geliyor bak Saber. Alucard diyorum. Ben seni görmedim mi sanıyorsun?
Ortadan gidip oyunu bitirmemiz lazım bu arada.
Under attack.
Bitiremez miyiz yine?
Ult is not ready.
Abi ilhamsız da zor ya. Bu sefer yalnız Saber tekleyebilir beni. İtemlerini fullemiş.
Request backup. Ult is not ready.
Korkuyorum giderken. Bence hata yapıyoruz. Bence hata yapıyoruz. Çık abi. Aynen. Eyvah. Lan adamın portalı var. Çık.
We shall
Abi ayakkabı da iyi ya. Bu fightlara ani yetişmek için aşırı iş yapacak. Hamle bekliyoruz. Hamle bekliyoruz.
All mine on the out.
Bütün vuruş Ruby'ye gitti Alucard'a gitmesi yerine ya. Kanka çok geç, çok geç, çok geç. Hata yaptın. Hata yaptın, çok geç. Bitti oyun.
Ally has been slain.
Bitti. Kaybettik. Tutabilir mi? <coughs> Yani bir tur minyon geliyor. Tutulur aslında da. Ha, minyon bile yok burada. Tamam, şimdi hasarım gidebilecek en kötü adama gitti. Çipten sonra. Onu kesemedim yani. Bir şekilde kombolamamız lazım burayı. Şunu bir bana kim vuruyor? Abi bana da hepsi vuruyor ya. Kanka sen neden öldün? Harbiden sen neden öldün şu anda? Canavar avcısı versene bir tane. Bunlarla orada gelecekler. Abi Saber çok korkutucu duruyor. Hı?
Battle spell in cooldown. We were favored by the moon before we became outcasts.
Şuraya girebilir miyim? Girdim.
We are left alone in darkness. Swift and focused.
Güzel. Sakın. Lord'a başla.
Honor be to the elves.
Başlayacağım şimdi çipine ha.
Yat aşağı. <laughs> Kazandın mı? Ver şunu. Hadi bitir oyunu. Lan oyunu bitirmiyorum. Adam kendini bir şey sanıp bana he he yazmaya başlıyor. Ulan ben video çıksın diye oyunu bitirmiyorum oyunu. Sen düşün yani seni ne halde gördüğümü. Adamın bana çektiği racona bak ya. Kuş tacı yapmış lan. Vur bitsin. Güzel. Biraz sinirliyim. Abi her maç üzerime oynuyorlar çünkü. Vallahi öfkeleniyorum yani ya. İyi bari kazandık ama. Bir önemi yok. Evet arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Saber'lar çok kötüydü. İyi bir oyuncu olsaydı farklı bir şey olurdu bu arada. Onu da söylemeden etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.